Merhaba sevgili başaklar. Bazı görevlerinizi öncelik tanımanız gerekse de bir arkadaşınızın daveti sizi işlerden alıkoyabilir. Günün etkilerini iyi kullanırsanız girdiğiniz ortam içerisinde ön plana çıkabilirsiniz. Bugün 27 Mart 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç Burcu'nda ilerleyen ay güne duygusal ve hassas enerjiler veriyor. Ailemiz, özel yaşamımız, evimiz ve güvenliğimizle ilgili konular ön planda olabilir sevgi ve korunma ihtiyacımız artarken yakınlarımıza karşı daha sevecen ve şefkatli davranabiliriz. Günün erken saatlerinde yengeç burcundaki ay koç burcundaki güneşle kare açı yapacak ve ilk dördün fazına ulaşacak. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz ve bu durum biraz stres ve gerginlik yaratabilir. Karşı cinsle ilişkilerde denge kurmakta zorlanabiliriz. Yeni ayda başlamış olan bazı girişimler ve ortaya çıkmış fikirleri sorgulayıp yeni kararlar alabilir, yön değişiklikleri yaşayabiliriz. Müzik gallerler taşırken <laughs> ikinci yarısında <laughs> <laughs>